Mekke'deyken. Mekke'den Arafa'ya çıkacağız. Ondan sonra şoförler konuşuyor, diyorlar ki ya bak Arafa'ya çıkmayın. Orada şeyler, Araplar vuruyor arabalara dediler. Bana da Erdoğan abi böyle bir tane odun verdi. Dedi ki bak Arafa Dağı'na çıkarsan dedi orada herkes korna çalar, kimse kimseye bakmaz dedi. Sana sokulan arabanın vur üstüne dedi. Böyle de bir odunum var arabada. Neyse Arafa Dağı'na çıktık. Nasıl biliyor musun? Dağ taş insan dolu. Araba dolu. Park edecek yer yok. Böyle geniş bir yol geliyor. Ortada bir rüfüş var. O rüfüşün kafasına çektim arabayı. Dedim ki işte ara, ama arabayı bulmak için de işte direkleri dağlardan falan dedim işte şu dağın şurasına düşüyor, şu direğin burasına düşüyor falan. Arabanın yerini tespit ettim. Gittim şeytan taşlamaya. Gerçi şeytan falan taşlamadım. Orada ne kadar Arap varsa benim Arapların alayına Tokya'yla. Onlar taş atıyorlar, ben Tokyo atıyorum. Kalabalıkta da bulamıyorlar. Neyse. İşte saat dört buçuk falan gibi geldim. Araba yok. Dön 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 araba yok. Çıldıracağım. Kimseye soramıyorum. Kimseyi tanımıyorum. Dokunsalar ağlayacağım. Bir taşın üstüne oturdum. Elimi de koydum bacakları, şeyin kolumun arasına böyle bakıyorum. Karşıda bir otobüs var. Koltuk benim koltuk. Benim koltuk özeldi, böyle dönüyordu. Ondan sonra içerisi ön tarafta camın orada bir iki tane böyle süs vardı. Onlar benim. Ama araba benim değil. Ne yapmışlar biliyor musun? Kurbanı kesmişler. Tütün yaprağı gibi ipe dizmişler. Otobüsün bütün etrafına asmışlar. Benim mavi şeritli beyaz otobüs olmuş kıpkırmızı. Ben otobüsün etrafında belki on sefer döndüm ama bulamadım.
Alıyorum şimdi.
Abi ben tabii onları öyle görünce bir geldim. Hacıların bütün akrabalarını saydım. Sabır Hacı Metin, sabır Hacı Metin. Başka bir şey demiyorlar. Tırsıyorlar da benden. Hepsini söktüm. Üç gün sonra dönüyoruz. Araba hararet yapıyor. Yani trafik sıkışık, gıdım gıdım gidiyoruz. Hararet yapıyor araba. İniyorum bakıyorum, radyatörde su tamam, kayışlar tamam. Ama bu araba niye hararet yapıyor? Çıldıracağım. Su da yok. Şimdi arabaya bindim. Bir küt diye bir ses var. Hacı süküt dedim. Sükut Hacı Metin, sükut dediler. Şimdi ben sinirliyim ya, kimsenin sesi çıkmıyor.
Gaza dokunuyorum, küt diye bir ses geliyor. Bırakıyorum. Bir daha dokunuyorum, gene küt diye bir ses geliyor. Bu ne dedim ya? İndim aşağıya, yan taraftan radyatör kapağını bir açtım ki sen yarım kuzuyu oraya bağla.
Yok artık.
Gaza basıp da vakum yapıyor ya, küt diye vuruyor radyatöre. Ondan sonra onu aldım arkadaş.
Tamam.
Arabaya bindim. Sen gene mi çekiyorsun ya?
Allah. Çekiyorum da yani. Biraz sansürlü konuşabilirsen arabayı aldıktan sonraki bölümü en azından ne yaptın arkadaşa biraz sansürlü anlatabilirsen.
Bütün acıları öptüm.
Heh, öyle anlat.
Sinkaflı cümleler kurdum.
E, birinci koltuktan başladım, otuz altıncı şey kırk altıncı koltuğa kadar hepsini öptüm.
<laughs> Yaşın kaçtı?
Ondan sonra yaşım yirmi üç.
yirmi üç.
Arkadaş çıktık yola. Arafe Dağı'nda bir tane hacı aldım ben. Şeyde e, Mekke'de kafilesini kaybetmiş. Fakat sabahleyin şeyde olması lazım. Arafe Dağı'nda olması lazım. Dedim hacı gel seni ben alayım götüreyim Arafe Dağı'na. Dönüşte dedim bulursun dedim kafileni. O da tutturdu et yiyelim et yiyelim. Dedim ki ya hacı ben et yemem. Bak bunlar dedim keçi eti yiyor. İshal olurum ben dedim her tuvalette oturamıyorum. Şey, sokakta oturamıyorum. Ben yemem. Öğleye doğru hamledar kesmiş bir tane, kafasını ayırmamış, çekeliye çekeliye getirdi. Ya işte koyun dedi kardeşim, koş dedi ya bunu yiyelim dedi. Neyse iyi tarafından al o zaman dedim. Bu boyunu almış, haşladık boyunu yedik. Arkadaş ishal oldun mu?
Tam bu konuyu değil mi? <laughs> Yolculuğun sonu biraz sıkıntılı.
Şimdi trafik sıkışık. Mekke, Medine'ye, Mekke'ye dönüyoruz. Biz tabii altımızı tutalım derken arabayı sen kaydır. Arkada bir Mercedes'e vurmuşum ki kardeşim Mercedes o zaman beş yüz seksen sel
Oy oy oy.
limuzin. Arabanın ön panjuru falan altın. Benim o arkadaki çekik şeysi var yeri. Panjurdan içeri girmiş. Geldi Arap bağırıyor. Hacı Metin. Şey pardon. Hacı seyyare hırban fulus. Lan benim ekmek yemeye param yok kardeşim. Ne fulusu ya? Ne oldu dedim ya. İstop ettim arabayı, indim aşağıya. Mercedes'i gördüm. Dedim ki hacı.
Anahtarı
Otobüsün anahtarını verdim. Al dedim hacı. Yallah dedim Hacı Metin. Ben çıktım asfaltta yürüyorum. Benim hacılar indi aşağıya peşimden izledi. Ya Hacı Metin taal Hacı Metin taal çevirdiler. Almışlar adamdan anahtarı.
para vermişler mi?
Yok ya ne parası ya, onlar da para falan yok yani. Ondan sonra neyse yürüdük.
Zor geldim Medine'ye. Arabadan aşağı şimdi şey Mekke'nin içine girmek yasak otobüsle. Daha kap Mekke'nin içine girerken asker geldi yanıma. Dur dedi, durdum. Mekke dedi memnu. Şey öyle ya Mek Mekke memnu dedi. E, şükran dedim ben de.
<laughs>
Şimdi yürüyünce hacı dedi, Mekke memnu. E şükran dedi kardeşim dedim ya. Meğerse memnu yasakmış.
Aşkı Memnu.
Ondan sonra herif arabayı yola çekti.
Teşekkürler deyip gidiyor.
Ben arabayı bıraktım. Tuh.
Ha, Aşk-ı Memnu'dan değil mi yasak?
İlk ay yıldızlı bir tane hacıyı yakaladım dedim.
Aşkı Memnu.
Hacı beni oteline götür, tuvalet lazım bana. Vallahi seksen yaşında herif yanımda koşuyor. Tuvalete yetiştirdi beni. Yani diyeceğim daha çekiyor musun kızım ya?
Yok yok, kapattım. İyi geceler. Bugün bu kadar <laughs> yeter, tamam.